Alo efendim babacığım. İyi babacığım, oturuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? İyi. Ufuk da iyi işte, o bir maç var.
Selam söyle.
Selam söylüyor, maç var. Bazen şey bitiyor ya, maç bitince şeylere takılıyor. Ne o? Sonra maç sonrası oluyor ya, görüntüler, kritikler, varlar falan. Hmm. Dava ne oldu babacığım? Dava? Kazandınız mı?
Ne davası?
Hadi ya. Ciddi misin baba? Ne kadar peki bizim payımıza düşen? Bir milyon mu? Ha yok babacığım ya, ben şey bizim payımıza düşeni istemiyoruz biz.
Baba.
Anladım.
Canım ne olmuş?
E yok yok baba. Biz bizim payımıza düşeni şey Ufuk'la biz konuştuk da.
Ne? Baba biz istiyoruz.
Hmm.
Baba.
Ufuk Ufuk baba işte öyle.
Biz istiyoruz baba. Canım versene bir babama.
Ha.